Orta Doğu ülkelerini yakından tanıyan ve takip eden gazeteci Lütfü Akdoğan, Galatasaraylılar Birliği üyeleri Dostlar toplantısında konuştu. Akdoğan, Amerika'nın Türkiye'nin çıkarlarını hedef aldığını ifade etti.
Dost diye bildiğiniz Amerika en büyük düşmanınız. Dostunuz yok, yalan. Zaten dış politikada daimi dost, daimi düşman yok. Daimi ortak menfaatler vardır. Bu ortak menfaatlerimizi biz maalesef hiçbir zaman gütmesini beceremedik.
Tecrübeli gazeteci, emperyalist devletlerin Orta Doğu'daki hedeflerine dikkat çekti.
Önümüzdeki 10 yılda Orta Doğu'nun coğrafyası tamamıyla değişik olacak. Bu 10 yıl içinde Türkiye'nin coğrafi durumunun tamamıyla değişik olduğunu da kabul etmeniz lazım.
Akdoğan, AKP hükümetinin meşru olmadığını belirtti.
Türkiye'de bir devletin varlığından, bir hükümetin varlığından, meşru bir hükümetin varlığından bahsetmek mümkün değildir. Bana göre ülkeyi badiriden badiriye, savaştan savaşa sokan böyle bir hükümetin meşru olması mümkün değildir.
Toplantıya Ulusal Kanal Yayın Kurulu Başkanı, eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı İsmail Hakkı Pekin de katıldı.